Merhaba arkadaşlar, Kutül Amare Yurdu'nun A bloğundayız. Ee, normal oda göstereceğim. üç baza var. Çekmeceler var şurada. Arkadaş topunu unutmuş. Şöyle çalışma masaları var. Üstte bir kitaplık. Dolapları görüyorsunuz. Şöyle açayım. Şu şekilde hepsi tek tip. Şuradan da gösterebilirim. Kliması var. Bundan ayarlıyorsunuz. Dolap, buzdolabımız var. Şöyle lavabo banyo. Göstereyim. Şu şekilde. Havalandırması şurada. Banyo şöyle küçük bir şey. Beş dakika bakalım. Genelde odalar bu şekil. Ee, şöyle numaramı yani yüz bir, yüz iki diye biliyorum. yüz üç. Şöyle mesela yüz bir buradan başlayalım. Şimdi açtığımda yine buzdolabı, lavabo banyo, üç baza. Oo, bu da mantıklıymış. Çamaşır sen de öğrenciyim herhalde. Şöyle dışarıyı göstereyim. Şu kutuları var koridorlarda zaten. Yangın dolabı. Nöbetçiliğimin ilk katta odası zaten. Şöyle bir oda daha göstereyim. Farklı açılardan hani dolabın konumu, dolabın konumu işte değişebiliyor. Çöp kutusu, kliması, çalışma yerleri. Asansörü var. Beş katlı yurt. Biraz iki asansör var. Bir oda örneği daha göstereyim.
Şu şekilde. Acil çıkış var bazı odalarda. Bu odada var yani. Burayı da görmüş oluruz. Acil çıkış. Şöyle yurdun bahçesi yani. Çok eski bir yurt olmadığı için hani ağaçlar falan o kadar büyük değil. Çevre de şöyle. Prizler var. Yatak, aynen. Şu, şurada var mesela priz. Yine üçlü priziniz varsa kolaylıkla şey yapabilir.